Selamlar arkadaşlar. Az önce dinlemiş olduğunuz bağlama A1UC model kodunda kestane ağacından uzun sap düzeninde yapılmış bir cura bağlamadır. Bu videoyu izlediğinizde belki bu bağlama satılmış olabilir, bilgi alabilirsiniz ama yerine yenileri geliyor. Her yeni gelene video çekme imkanımız olmuyor arkadaşlar maalesef. Ama içiniz rahat olsun, imalat aynı, ustalar aynı olduğu için tonlar en fazla %5'lik bir değişkenlikle sunulmuş oluyor. A1UC model kodu ile ayazmüzikaletleri.com satış sitemizden ya da WhatsApp'tan siparişinizi oluşturabilirsiniz. Evet, bağlamayı sizlerle paylaşalım. Kestane ağacından yaprak olarak yapılmış bir teknemiz var. 29 cm boyunda. Kapağımız ladindir. Kapaklı ses çıkış yerimiz var. Pulmanyetiğimiz var. Kabloyla amfiye bağlayabiliyorsunuz. Ses çıkış yerimiz burada düz var. Akgürgen ağacından yapılmış sapımız var. Gürgen burgularımız yer alıyor. Modelimiz bu şekilde. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun diyelim. Başta zaten tonunu da dinlemiş oldunuz.